Merhaba arkadaşlar, A S Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün e, şuradaki dört tane aracı, yani e, büzme, kırışıklık, kristalleştirme ve tarak aracını, dört aracı karışık olarak e, çektiğim eğitim videosu yayınlayacağım. Şöyle mesela bir yıldız yapalım. Yıldızı alalım. Şöyle yapalım. Şuradan da biraz şurayı. Ardından büzme yapalım. Şöyle. Ardından kırışıklık. Şu şekilde. Kırışıklık için kenarları biraz basılı tutmanız lazım arkadaşlar. Diğer türlü pek olmuyor. Ve biraz da kristalleştirme yapalım. Kristalleştirme çok çıkıyor. Şöyle. Evet, çok fazla değiştiriyor ya. Evet, bu şekilde kalsın. Şöyle alalım. Sonra bir elipsi gösterelim. Ardından şöyle. Ne kadar basarsanız o kadar çok şey oluyor arkadaşlar. Kırışıklık güzel oluyor gördüğünüz gibi. Evet. Şunu da şöyle alıp, pardon, bu tarak aracı da şu araçla. Şöyle yapalım ve bunu da şöyle üste alalım. Ardından bir dikdörtgen aracı çizelim. Evet, bunu da şöyle koyalım. Şöyle renklerini de buradan değiştirebiliriz arkadaşlar. Şöyle siyah. Evet. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. A S Teknoloji kanalına abone olup e, yayınladığımız videoları izlemeyi unutmayın. E, izlediğiniz için teşekkürler.